Seba Kimya olarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kırk metrekarelik bir üretim alanında başlayan deterjan üretimimiz, Tuzla Kimya Sanayicileri Organize Sanayi Bölgesi'nde altı bin metrekaresi kapalı alan olmak üzere toplam on bin metrekarelik otomasyona sahip modern bir tesiste yıllık yetmiş beş bin tonluk üretim kapasitesi ve iki yüze yakın ürün çeşidiyle Sır, Sır Aspirins, Elenor, Life, Paxi, Nino, Reisi markaları adı altında evsel temizlik ve kişisel bakım ürünleri üretimine devam etmektedir. Seba Kimya, geniş ürün portföyüyle ev ve ofislerin yanı sıra otel, hastane, fabrikalar gibi birçok geniş kapsamlı kurum ve kuruluşlar içinde çoklu çözüm olanakları sunmaktadır. Teknolojik altyapı desteği, sürekli proses kontrol, yüksek üretim kapasitesi ve çevreci yaklaşımıyla maksimum hassasiyetle üretimlerini gerçekleştirmektedir. Yaşamı kolaylaştırır, güzelleştirir sloganı ile birçok yerli yabancı firmaya öncülük eden Seba Kimya, T S E standartları ile I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir, I S O on sekiz bin bir gibi kalite sistem belgelerini uygulamada da hayata geçirerek kaliteden ödün vermemiş, böylece yenilikleri sürekli takip edip beklentileri karşılayacak ürünleri piyasaya sunarak tüketici nezdinde güven oluşturmuştur. Seba Kimya Sanayi ve Ticaret A Ş, tüm Türkiye'de yaygın dağıtım ağı ile hizmet vermekte olup, yurt dışı pazarında da büyüyerek yatırımlarına devam etmektedir.
Modern altyapısı ve deneyimli kadrosuyla hizmet veren Seba Kimya, ihracat kanallarında da başarılı bir yol kat etmiş olup, Almanya, Hollanda, Danimarka ve Avusturya gibi Avrupa Birliği ülkelerinin yanı sıra Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Türk Cumhuriyetlerle birlikte otuzu aşkın ülkeye ihracat yapmaktadır. Gelişmeye ve yeniliğe önem veren, çağdaş, tüketici haklarına saygılı ve çalışanlarının mutluluğuna odaklı bir şirket olarak tüketicinin Türkiye'deki üreticiler için de birinci tercihi olmak hedefimizdir.